Merhabalar, ben Doktor Sinan Akyürek. Nişantaşı Teşvikiye'de medikal estetik uygulamaları yapıyorum. İşimiz insanların dinamik, genç ve iyi görünmelerini sağlamak, kaliteli yaşlanmalarını sağlamak ve bunun hepsinin adeta böyle enjeksiyonlu olduğunu düşünüyor insanlar ama maalesef böyle değil. Ev ödevlerimiz var arkadaşlar ve bunlara dikkat etmeliyiz. Dolayısıyla bugün sizlerle genç görünmenin 5 tane altın kuralından bahsetmek istiyorum ve birinci kuralımız iyi uyumak. Neden iyi uyumak? Hemen diyeceksiniz ki işte iyi dinlenen insan iyi görünür, ertesi gün mutlu olur vesaire vesaire. Ama iyi uyumak bu kadar basite indirgenebilecek bir şey değil. Çünkü insan uykusu sırasında kendi kendini detoksifiye eder. Bütün sistemler kendini onarmak üzere çalışır. Bağırsak sistemi kendini boşaltmaya çalışır. Beyniniz bu arada öğrenme proteinlerini üretir. Kaslar dolaşım ve lenfatik drenajını sağlar vesaire vesaire. Bir sürü şey var ve bedeninizin kendini onarması safhasıdır uyku ve hepsinden daha önemlisi melatonin salgıladığı bir dönemdir. Nedir bu melatonin? Çok fazla duyuyorsunuz etrafınızda ama benim gözümde melatonin antioksidan sistemimizin şefidir. Çünkü melatonin yoksa antioksidan sistemi iyi çalışmaz. O glutatyonlar, C vitaminleri, selenyumlar, E vitaminleri vesaire hepsi bir ayağa eksik kalır ve istediğimiz görevleri elde edemez. İyi melatonin sentezlenebilmesi için ne gereklidir? Birincisi, saat 11 ile 3 arasında uykuda olmalısınız. İkincisi, zifiri karanlıkta uyuyor olmalısınız. Üçüncüsü, çevrenizde maalesef ki hiç yayın olmamalı, hiç elektromanyetik dalga olmamalı. Yani cep telefonunuz kapalı olmalı, Wi-Fi kapalı olmalı. Komşularınızdan rica etmelisiniz Wi-Fi dalgalarının kapalı olmasını ve hatta televizyon vesaire evdeki bütün elektrikli eşyaları kapatmalısınız. Biraz zor. İkincisi, bol su tüketmek. Her sorduğum hasta diyor ki ben su içiyorum ya. Tamam içiyorsun. Ne kadar içiyorsun? Ya işte 6-7 bardak içerim, 1 litre içerim, 1,5 litre içerim. Hangisi doğru acaba? Kabaca 70 kiloluk bir insanda kış aylarında 2-2,5 litre, yaz aylarında 2,5-3 litre kadar su tüketimi bedenimiz için olmazsa olmaz. Bunun nedeni çok basit. Bedenimiz %70 ila 80'i su tarafından oluşturulmuş bir kütle. Biz her ne kadar katı olarak görsek de ve bunun kendi içerisinde temizlenmesi ve bir takım kimyasal faaliyetleri sürdürülebilmesi ve oluşan metabolik artıkların atılabilmesi için suyun mutlaka bir devir daim şeklinde dışarıdan girip atılması gerekiyor. Asla unutulmaması gereken bir şey. Suyun kalitesini başka bir bölümde tekrardan konuşuruz.
Üçüncü olarak tabii ki beslenmenizin çok sağlıklı olması gerekiyor. Burada aslına bakarsanız çeşit çeşit bir sürü diyet tarif ediliyor. Ama insanın mizacı, yapısına uygun beslenmesinden daha doğru bir şey yoktur. Bunu da ancak konusunda uzman bir diyetisyen ya da doktordan elde edebilirsiniz. Çünkü kimi insana aşırı bitkisel beslenmeler çok faydalıyken, kimi insana daha yoğun protein kullanımı gerektiren beslenmeler, kimisine ise bunların farklı dengeleri içerisinde bir takım beslenmeler önerilmekte ve her insanda bu beslenme modelleri farklı farklı işlemekte. Ancak burada söylenmesi gereken başka bir şey var. Temiz kaynaktan beslenme. Çünkü günümüze geldiğinizde ne tarım ne hayvancılık aslına bakarsanız istediğimiz kadar temiz değil, maalesef ki kirletilmiş gıdalarla bizlere sunulmakta. Birincisi, hayvansal gıdalarda özellikle kullanılan ilaçlar, hormonlar gibi bir takım malzemelerin bedenimize zarar verdiğini asla unutmamalısınız. Bunlarla beraber kullanılan gübrelerden tutun da bitkilerin yetiştirilmesinde kullanılacak alanın ilaçlanmasına kadar birçok zararlı maddelerle temas ettiğini ve bu temasın günün sonunda siz bunlarla beslendiğinizde vücudunuza dahil olduğunu ve birçoğunun da karsinojen etkinlikte olduğunu unutmamalısınız. Bunları göz önünde aldığınızda iyi görünmeniz maalesef ki hasta bir vücutta pek mümkün değil. Tüm bunların yanında bir de zararlı alışkanlıklardan, yani aşırı kahve tüketimi, sigara tüketimi, aşırı alkol tüketimi gibi unsurlardan uzak durmak gerekir. Ve son olarak yersiz gıda takviyeleri ve ilaçların kullanılmasından vazgeçerseniz eğer iyi görünmeniz mümkün olacaktır. Herkese iyi günler dilerim.